Herkese merhaba arkadaşlar. Ben videoya başlayıp video çekmeyi düşündüm. Ama havuza düştüm. Gerizekalı işte gerizekalı. Gerizekalı olmayan niye böyle bir şey yapsın? Şunu üste alalım da bir güzel. Abi ya adamlar kaç tane yumruk yaptı.
Rahat bırak çocuğu.
Tamam.
Benim sütüm lazım.
Senin sütün yaramıyor şehzade. Zehirli senin sütün.
Siz yaptınız. Siz beni zehirlediniz. Şimdi oğlumu alıyorsunuz.
Zakroyrot. Zamançı. Yoksa bir daha oğlunun yüzünü bile göremezsin. Çık dışarı. Hadi.
Ay benim taç. Benim amcam.
Fazla bir değişiklik yok. Ateş
Allah belamızı verdi oğlum. Niye öldürdün?
Tamam bırak söylesin.
Benim sen değil derdim. Sultan Süleyman'a söyleyecek derdimi. Oğlumu aldılar benden.
Saatli bomba mı?
Kim aldı? Olur mu öyle şey?
Abi.
Valide Sultan aldı.
Orada
Sütüm zehirli diye yalan diyorlar.
Hürrem Hatun, lafını bil. Valide Sultan hakkında böyle konuşamazsın.
Hekim kadın demiş. Zehirli süt demiş.
Hekim kadın demişse biz ondan daha iyi mi bileceğiz? Hadi dairenize dönün. Hadi.
Sadece buralarda para var abi. Başka bir şey. Yani.
Sen laftan anlamaz mısın Hatun?
Buralara hep bir şeyler yapıyor.
Giremezsin içeri. İçeride toplantı var.
Sen de onlarla birliksin. Şer ittifakı.
Buldum ya.
Ne dedin?
Şaka buldum yani. Yani şimdi savunurum. İşte bu abi.
Ne dedin?
Bunun mermisi biterse.
Mahidevran'ı koru sen. Beni at kurtların önüne.
Her şey sen yaptın. Biliyorum. En yakın arkadaşımı sen soktun bu odaya.
Ses var, duyuyor musunuz?
Sultan Süleyman beni gözden çıkaracak sandın ha?
Anam buraya çok yakın. Buraya düştüm.
Ateşe sen başladın. Ben yanmam ama sen yanacaksın o ateşle.
Airdrop var. Hemen oraya gitmemiz gerek. Arabaya ihtiyacımız var abi.
Elimden bir kaza çıkacak.
Orada bir tane araba gördüm. Koş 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 koş. İki tane airdrop var. Tamam, ben yakın şuradaki sarı şuraya gideceğim. Adam var şurada işte. Onlar birbirini yesin.
Kazandığınızı yiyiniz. Bir gün öleceksin. Seni
Hazırlanıp çıkıyoruz sefere.
Şöyle.
Git karşıda oyna ablacığım.
İnşallah hünkârım.
Abla görmüyor musun çarpıda ya?
Sancakileri fermanı şerifinizi yolladık.
Ya çok ses var.
Ne yapayım?
Seferi Hümayun hazırlıklarına başladık.
Tamam söyle.
Yeni toplar döktürüyoruz hünkârım.
Abicim adam da var, ne yapacağız oradan?
Tarzan cinsi toplara ağırlık vereceğiz.
Düşün düşün.
Darpzen iyidir Mustafa Paşa.
Kafayı çalıştır, kafaya kafaya kafaya.
Lakin Bacaluşka'yı da ihmal etme.
Niye oğlum, niye buralara gidiyorsun?
Menzili uzundur. Rodos Kalesi'nin surları el olsa bulunmaz.
Alan küçülüyor.
İki katı güçlüdür derler.
Rumeli ve Anadolu'da 40 bin kürekçi, 20 bin Kazak asker yazımına başladık hünkârım.
Âlâ.
Burada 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 hemen ben yakındakine bas bas bas.
Dulkadir'de sıkıntı var hünkârım. Ne sıkıntı olabilir Ferhat Paşa?
Orada
Sen de Dulkadir'le barışamadın gitti.
orada adam var, bas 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 bas, arkanda orada bir tane var.
Hünkârım arz ettim. Dulkadiroğlu Ali Bey Mısır'daki Memlüklerle irtibatta.
Hemen bas abicim, bas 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 bas. Orada da iki tane var oğlum, çok aksiyonlu, bas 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 bas.
Rodos seferi için bize asker sevk etmeyeceğine
Orada bir tane adam olacak, şuradan bas oğlum. Bas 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 bas, kaç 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 oğlum, buna bile hemen bas.
O vakit Ferhat Paşa topla askerine savuştur bu belayı.
Bas, Allah belamızı verdi, bas.